Bugün çok farklı bir konuya değineceğim. Psikolojiden biraz uzak bir konu olacak ama yine de psikolojiyle alakalı bir konu. Şöyle bir konu, bizim can arkadaşlarımız, hayvanlarla ilgili bir konu olacak. Bu konuyla ilgili artık gerçekten çok yıldığım için, yorulduğum için böyle bir Reels çekmek isteği, arzusu uyandı bende. Dün markete girdim. Büyük marketlerden birisi. Tam kasama geldiğim zaman bir kadın koşarak geldi ama öyle bir şey ki sanki böyle Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış da bizim haberimiz yok. Böyle bir yüzünde ifadeyle geldi. Ya dedi, markete kedi girmiş, görmediniz mi? Suçlayıcı bir şekilde. Tabii kasiyer kendisini suçlu hissetti. Hanımefendi dedi, çıkarıyoruz ama tekrar giriyor. Ben kendimi tutamadım, dedim ki ama havalar çok soğuk, o yüzden giriyorlar. Böyle bir baktı, sesini yükselterek belki birisinin alerjisi var, gıdalar var burada, onlara bilmem ne olacak. Bir bağırmaya başladı. Bakın dedim, bu dünya bir tek bizim için değil. Bu dünyada onların da yaşamaya hakkı var. O kusursuz sandığınız gıdalardan o kediler daha temizdir. Merak etmeyin dedim. Ve alerjisi olan, en yüksek alerji derecesine sahip olan kişi benim. Evimde 3 kedim var. Şükür hiçbir şey de olmuyor bana. Bana olmuyorsa hiç kimseye olmaz. Çünkü küçükken çok ağır bir astım geçirmiş bir insanım ben. Şimdi soruyorum, gerçekten bu kısacık hayatta bir görev için geldiğimiz bu dünyada gerçekten de bu kadar bencil davranmak zorunda mıyız? Bu yeryüzünde kapladıkları şu kadarcık bir yer için niye bu kadar sinirleniyoruz ki? Niye bu kadar zorumuza gidiyor ki? Her tarafı zaten evlerle doldurduk. Tüm yaşam alanlarını ellerinden aldık. Yani avlanacak hiçbir şey bulamıyorlar artık. Barınacak hiçbir yer bulamıyorlar. Bir de kalkıp sanki bu dünya sadece bizim içinmiş gibi onları hayatımızdan çıkarmayı planlıyoruz. Pardon, kim kimi nereden kovuyor? Lütfen insan olduğumuzu unutmayalım. Bakın, bu dünyaya bakın, savaşları çıkaran kedi midir, köpek midir, herhangi bir hayvan mıdır gerçekten? Bu kadar ölümler oluyor, bu kadar savaşlar oluyor. Hangisini bir hayvan çıkardı? Etrafımızda gördüğümüz hayvanlara bir kap mama, bir kap su koysak emin olun ki Allah bunun yerine bize kat be kat fazlasını verecektir. Lütfen. Vermiyorsanız bile lütfen yani onları aşağılayacak, vuracak kadar merhametsiz olmayın. Merhamet edin ki size de merhamet etsinler. Merhamet bir insana yakışan en güzel duygudur. Bunu her zaman söylüyorum. Merhametli olun ki bir gün size de merhamet edilsin.